Çare gelmez ağlamaktan <laughs> ayrılır mı? Alp Pagan'dan.
Hı?
Pagan nerede ya?
Ette. Ya sen tabi bu ta kanalı takip etmiyorsun, bilmiyorsun.
Yo, ediyorum da girmedim.
Vay.
Evet.
Yo, ediyorum.
Tabii tamam.
Vay. Hiç yazdığını görmedik.
Ay.
Bak Rıza duvarın arkasından sağ sol yapıyor. Duvarın arkasındasın zaten. Ne sağ sol yapıyorsun? Fazla tükürdün.
<laughs>
Oğlum bıçak fırlatıyorum ben adama. Bıçağı atıp içeri giriyorum.
Sen bıçak fırlatana kadar.
Aa. Hızlı bir ölüm. Ay bura ne lan? Ben burayı ilk defa görüyorum.
Bura güzel yer ya. Çok item var etrafta. O kuşu öldürün, arkanızda kuş var.
Hiç uğraşamam.
Tamam ben öldürdüm ya. Ben de öldüremedim çünkü dodge'ladı beni.
Ya. Abi nasıl? Ya kalkan ya.
Kalkanla mı bir şey oldu? Çöp çıktı bu arada.
E, canını buradan doldur.
Kalkanla bir şey olmuyor.
Nereye gideceğiz buradan?
Saçma yani. Oyun hitbox'ı çok saçma ya.
Aşağı mı ineceğiz?
Yani yukarıda da var, aşağıda da var.
Hadi yaratıkları kesebiliriz.
Dediğin yeri lootlayalım. Şura, şuradaki yaratık var. Önce ben bunları alayım.
Arkanda Serkan bana vurdu ya. Benim yine can az.
Bana da buldu. Lan dodge'ladı.
Yani geliyor.
Bir şey çıktı mı?
Lan o neydi? Ha.
Ben yanlış yere attık.
Yukarıdan üstüme atladı.
Bir ara heal alabilir miyim ufak?
Aga yine mi ya? O zaman bunları öldürün.
Tamam geldi zaten üzerimize. Bu beni oklayacak.
Bekliyorum böyle. Allah razı olsun. Peki buradan karşıya nasıl geçeceğiz?
Elinizdeki silahı çıkarın. X'e basın. Kınına sokun. Hızlı vuruyor.
Yol var şurada.
Bundan dagger çıktı.
Cam.
Sen çok mimik gibisin lan. Değilmiş, tamam.
Balta çıktı. Ne yapacaksan.
Bak. Büyükten mi?
Heh.
Yeriz.
Kıracağım lan. Kıramadım. Kesin bir tane daha vursam kırılacak. Ah.
Bunu tak. Yere at.
Yine bir balta daha çıktı. Bu ondan daha sağlam. Lockpick'le açtığımdan.
Lockpick ha büyük. Tamam. elli dört. Ha, biraz yavaşlatıyor ben ama olsun.
Geldi ya.
Baktan topuk ya. Geliyor alan çünkü. Ve, ve yolu bilmiyoruz.
Bu beni hiç tatmin etmedi.
Evet, çok kötü şeyler çıktı ya. Ne tarafa gidiyoruz?
Vallahi bu tarafa gidiyorum ben.
Solda karşıda bir kapı vardı ya. Oraya gidelim. Serkan'ın gittiği yere.
Serkan gitti yani. Ha, ben çok yanlış yere geldim.
Kapıyı.
Ih. Aşağıdaki kısa yoldan da gidebilirdik ama ben burayı tercih ettim.
Ben de seni takip ettim. Burada loot yapılmış bu arada ya.
Buradan insanlar geçmiş ya. Yapacak bir şey yok.
Bizi var ya yine yok edecek. Aa karşımda, önümde önümde loot yapıyor şu an.
Vallahi orada alanda kalıyor.
Bak önümde, içeride.
Gördüm.
Ben ona bir şey yapamam.
Onu niye bastı lan o? No. Vur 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 vur.
Anca. Ee, iskelet de geldi. Alandan çıkalım ya. Gidelim biz. Kalk. Fight'a girecek misin?
Öldü öldü.
Öldü mü? Hadi gidelim.
Ha. Kaç da iskelet geliyor.
Yapacak bir şey yok.
Hmm.
Burada da iskelet var. Bunu kapatıyorum.
Kapat. O kapıyı kırabilir ama ya. Alp nerede?
Ee, peki Alparslan'ın durumu ne? Şu, şu kapıyı açıyorum.
Tamam.
Bunu kapat kapatamıyorum. Bunu Hasan
Hayda
Bu arada Alp
yine mi düştü?
senin
galiba düştü ya.
Yo, ses şey bağlantı koptu olarak gözüküyor. Yo, burada burada.
buradayım ben.
Ama görünmüyor.
Sadece sövüyorum oyuna.
Sağda solda göremiyorum Alp'i.
Sövüyorum sadece.
Oyundan mı attı, ne oldu?
Ya buradayım hala.
Ama göremiyorum, ismini göremiyorum. O yüzden diyorum.
Çünkü farklı bir yerdeyim.
He.
Ve acı çekiyorum.
Boşa mı sallıyorum? İnanılmaz.
Saçma sapan şeyler çıkıyor sürekli ya.
Ha ya, hiç iyi şey çıkmadı.
Burayı açmayacağım ya. Burayı açasım yok, bu tarafa açayım. Buradakini öldürelim. Yapıştır. Al. Ha, bu olur bak bu bana.
Çıkar be kardeşim be. Ne kadar zor olabilir pot çıkarmak. Haksız mıyım?
<laughs> Mavi kafalık buldum lan. <laughs> Ağlamak gerekiyor bazen. Campfire var, onu da al kurarız.
Hadi. Hadi gidelim. Burada mavi bir şeyler var ama mavi renk ne olduğunu anlamadım. Aa, portalmış lan bu. <laughs> Hadi görüşürüz.
İnanılmaz.
Git hadi.
İleride de mi var? Yokmuş.
İlerideki pot ya.
Hmm.
Allah, bir şeyler oluyor. Ha, korktum. E o zaman ya gidiyor mu lan?
Açtım oğlum sadece.
Şunlara bakalım mı?
Bakalım.
Şu içeridekine birimiz basacak, birimiz girecek muhtemelen. Ya da yok, girince açılır herhalde o.
Açılıyor ya. İçeride lever var. O lever'dan çık tekrar çıkabiliyorsun.
Ne oluyor oğlum?
Oradan şeyi açtım işte, oraya gir.
Yine çöp, yine çöp, yine çöp.
Gel bir de bana sor be.
İçeride kol vardır. Çıkmak istiyorsan onu çek. Ya da oradan ilerle.
Dedim. Öldüm.
Öldün mü? Harika.
He, öldüm.
Ben o zaman portaldan çıkıyorum.
He, görüşürüz.
<laughs> Gerçi.
Hadi hiçbir şey bulamadım.
Yok ya, ben ona bakıyordum arkamızda kimse yok diye. Biraz da rahat rahat. Alp, bizi nasıl kaybettin lan yolda?
Kaybetmedim. Diğer tarafa gittiğim için böyle oldu.
İnanılmaz.
Şurada bir tane pot bulsam ne güzel olur be.
<laughs> Bitti mi şeyin kendine heal'ın?
Bitti tabii.
<laughs>
Bak bu ne ya? Bombok şeyler.
Oğlum diyorum bak. Girerken pot alalım. Altı altına satılıyor. üç tane pot alsak kaç para sanki? on sekiz altın.
Sen hep böyle alacak mısın reis?
Evet.
Tamam, ne kadar güzel, ben gidiyorum. Şimdi karşıma bir tane şey çıkacak.
Portal çıkabilir bu arada ya etraftan.
İyi. Buraya gitmek istemiyorum ya.
Oradan hızlıca sağa kaçacaksın da.
Ben çıkana kadar yaratıklar beni keser.
Bence fark etmeyecekler ya. Sağındaki yaratık fark edecek ama. Ya da insan var sağında. Adam var sağında.
Evet ya.
Eh, iki kişilermiş zaten ya, şey yapma. Ve fullermiş yanları. Adam hiçbir şey lootlamamış ya. Dört tane bandajı var.
Beni bekledi adam sadece. Çıkmamı bekledi orada iki saat.
He.
Ağzına tükürdüm ya.
Diğer arkadaşında bakamadım. Niye bakamadım?
Aga bu oyun böyle mi oynanacak?
Adamlar sadece pusup beklemiş değil mi böyle?
Evet.
<laughs> P U B G değil olan bu. Son çıkan kazanmıyor. Neyse, double, double X'i bırak.
Diğer tarafa yetişeceğimi düşünseydim diğer tarafa giderdim.
Bunları sonra satarım.